Çok güzel tarif etmişler. İnsan nasıl Cenab-ı Hakk'a ulaşır? Bize düşen sadece büyükleri takip etmek. Aslında işimiz kolay. İşi, işimiz basit. Ama ve lakin nefis ve şeytan, dünya ve heva peşimizde asılmış. Büyük böyle diyor. Onlar diyor ki öyle değil böyle. İşte böyle diyor, öbürü diyor ki işte şöyle. Nefis diyor ki böyle, ne, şeytan diyor böyle. Dünya zaten cezbediyor, mıknatıs gibi çekiyor. Heva desen beni takip et diyor devamlı. Bu ağırlıklarla beraber bunu başaramam, başarmamız lazım. Bunu başarmak da ancak aşkla olur. Aşk. Aşk olmazsa bunların hepsi çok zor gelir insana, ağır gelir. Aşk olmazsa üstesinden gelemeyeceğimiz meselelerdir. Zaman zaman belki ilerleyip ama çoğu zaman da gerileyeceğimiz meselelerdir aşk olmazsa. Çünkü e, bu yol ruh yoludur. Ruhu yüceltme yoludur. Nefsin esaretinden ruhu kurtarma yoludur. Burada aşk olmadan ruhu yüceltmenin, nefsin esaretinden kurtarmanın e, mümkün olmadığını zaten hem o büyüklerin hayatında görüyoruz, hem de kendi kendimize de bunu test edebiliriz zaten. Şimdi aşkı olmasa insanın, yani yaz sıcağında güzel e, hava varken dışarıda gezip tozmak, piknik yapmak, nefsin arzu ve isteklerini yerine getirmek varken e, yani şu odanın içerisinde gelip oturup toplanmaz. Demek ki az da olsa bizi çeken bir, bir şey var. Elhamdülillah. Kalkıp Verdol'dan getirmez adamı buraya yani. Şimdi para versek biz Abdülkerim'e, Verdol'dan kalkıp bu güzel havada gelmez. Demek ki onu çeken bir şey var.
Belki farkındayız, belki farkında değiliz. Bazılarımız farkında, bazılarımız farkında değiliz. Ama sistem çalışıyor. Cenab-ı Hakk'ın kurmuş olduğu sistem, Habibinin dünyaya yerleştirmiş olduğu sistem ve onun peşinden gelen halifelerinin ve dostlarının düzene koymuş olduğu sistem çalışıyor. Yani Cenab-ı Hak'tan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ve onun halifelerinden ve dostlarından gelen ta Sultanımız rahmetullahi aleyh ve şimdi de Şeyh Mehmet Efendi Hazretlerine kadar gelen bu yol devam ediyor. Sistem çalışıyor demek. Yoksa bizi burada e, zor toplar insan. Bir kere hatır için gelirsin, iki kere gelirsin. Ama üçüncüde yani işim var dersin, gücüm var dersin. Ne bileyim, kendine göre bir sürü bahaneler uydurabilirsin. O zaman bunun farkındalığına gerek var bu yolda. Yani bu aşkın ortaya çıkartıp farkındalığı, yani fark edip bu aşkı onun üzerinden yol almak, onun üzerinden sülûk etmek lazım. Çünkü e, her ibadete riya kalış, karışabilir, bulaşabilir. Ama aşkta riya yoktur. O ya vardır ya yoktur. Varsa zaten onda riya yoktur. Çünkü olsa zaten aşk olmaz. Bu yolda en hızlı ilerlemenin e, lokomotifi aşk. Aşkın olacak. Şeyh Efendi Hazretleri ne diyor o şiirinde? Aşkın varsa anlarsın diyor. Bunu ancak Mevlana'lar anlar. Değil mi? Paylaştım herhalde size hepinize. Ben de kayıtlı olanlara geldi. Yani Cenab-ı Hak inşallah o aşkı içimize koysun ve onunla kendisine ulaşmayı bize nasip etsin. Yoksa başka türlü bunun çaresi, imkanı yok. İlimle, ilim olacak tabii ki. Bilme, bilmen lazım. Nasıl gideceğini bilmen lazım. Bir yerden bir yere giderken haritayı açıyorsun, önce bir kontrol ediyorsun. Nereden gitmem lazım? Bir tespit ediyorsun. İşte burada da bir tespit yapmak lazım. Az önce Mustafa'nın da anlattığı Mehmet Nuri Naksibendi Hazretlerinin Miftahul Kulub denen kitabını her e, mürit alması, okuması lazım. Onun içinde çok değerli ilimler var.
Bizim onları öğrenmemiz tatbikinde yalnız şeyhin müsaadesine ihtiyacımız var. Yani onu alıp direkt tatbik etmek, e, olduğu gibi alıp tatbik etmek bize izin yok. Yani hangi kitap olursa olsun önce mürit şeyhine danışacak. Benim için bu ilim faydalı mıdır, değil midir? Faydalı mıdır, değil midir? Benim e, mizacıma uygun mudur, değil midir? Çünkü e, her anlatılan usul ve şekil her mizaca, her insanın yaratılışına göre uygun olmayabilir. Genel ifadelerdir onlar zaten. Yani onların, e, o mübareklerin yazmış olduğu, o şekilde tarif etmiş olduğu ilimler genel ifadelerdir. Yani mesela e, lataif zikrini eline, ele aldığımız zaman lataif zikri insana ancak ve ancak halvetten sonra verilen zikirdir. Yani mürid olan kimseye halvet ettikten sonra en az kırk gün e, seyr-i sulukta halvet ettikten sonra verilen zikir şeklidir. Bunu nereden biliyoruz? E, Sultanımız Hazretlerine biz bu meseleyi danıştık. İlk bize tavsiye edildiğinde bu zikir şekli ve şey Sultanımız Rahmetullahi Aleyh Hazretleri bu dedi olmaz. Şimdi biz kitaptakini olduğu gibi alsak veyahut tavsiye edileni alsak demek ki hata yapacağız. O zaman dinlememiz gereken, çünkü bizi götüren bizim şeyhimiz, Mürşid-i Kamil. Yoldaki kaideler o dilerse değiştirir. Yani şimdi diyelim şu yolda otuz yazıyor, ileride elli yazıyor, öbüründe seksen yüz yazıyor. E sen burada devamlı yüzle gidersen kaza yaparsın. Değil mi? Yani bu yol dar çünkü yüzle gitmeye müsait değil. Virajı var, yokuşu var, inişi var. Ha bunu kim görür? Bunu senin şeyhin görür sende. Bakalım bu, bu yolda kaçla gidebilir? O kuralları ve kaideleri sana göre değiştirir. Senin e, siretine göre, yaratılışına göre değiştirir. Eğer senin gücün yetiyorsa o zaman sana tamam evladım dersen burada yüzle git. Yani o virajlarda sağlam kullanabileceğine e, kanaat etmişse sana yüzle git der. E bana bakar, sen der otuzla git. Sen senin e, Gücüm bu kadar. Onun için e, kitapları da Mustafa'nın tarif ettiği genel anlam. Yani o da yine şeyhin oluruna ihtiyacı olan mesele. Şimdi oku dedim ya size hepinize. Okuyacağız, bileceğiz o ilimleri ama tatbik ederken şeyhimize danışacağız. Bunun neresini alacağız? Nasıl alacağız? Hangi şekilde yapacağız, uygulayacağız? Olduğu gibi alırsak arabayı duvara kaptırırız. Allah muhafaza. Ondan sonra ne e, yol kalır ne biz kalırız. Bunlar ince meseleler. Yani Şeyh Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh biz sorduğumuzda hemen zaten cevabını verdi. Bizim dedi verdiğimiz usule devam edeceksiniz. Bizim usulümüz ne? İşte zikrin yarısını cehri, yarısını da hafi olarak çekmek. Tabi bu bir edap erkanla çekilmesi lazım. Oturup bir köşeye yapılması lazım. Yani yolda, şurada, burada belki sair fazladan zikrullah yapılabilir, tesbihat yapılabilir ama dersin e, oturup, kıbleye karşı oturup sakin bir köşede, ücra bir köşede yapılması gerekir. Çünkü kalp ne yaptığından haberdar olacak. Yani e, sen kalple akıl bir olacak. Kalple akıl bir olmazsa gözler devamlı dışarıdan topluyor. Sen şimdi diyelim tesbihat yapıyorsun dışarıda. Devamlı topluyor dışarıdan bilgileri. O bilgiler akla gidiyor, beyne gidiyor. E şimdi sen o bilgiler toplanıp beyni meşgul ettiği zaman kalple nasıl aklı e, muhafaza birleştireceksin? Akılla kalp birleşmesi lazım zikir ederken. Yani idrak edecek. Kalp, akıl birbiriyle bağdaşacak. Allah dediği zaman hem kalp bilecek hem akıl bilecek. Neden bahsettiğini. Onun için tabii ki zikrullah böyle e, bu şekilde tesbihat yapılacak ama e, dediğimiz gibi yani o kitabı öğreneceğiz, bileceğiz. E, seyri sülük nasıl yapılırmış efendim, e, bu yolun adabı, edebi neymiş? Hangi e, istasyonlar varmış tabiri caizse. Çünkü her gittiğin nokta senin için bir istasyon. Bahnhof diyoruz ya, her gittiğin nokta bir Bahnhof. Orada neler göreceksin? Onları anlatan bir kitap. Ama tatbikatta dediğimiz gibi şeyhimize soracağız. Efendimiz e, rahmetullahi aleyh bize böyle tarif etti bu meseleyi sorduğumuzda.
O mertebeler öyle mertebeler ki az önce Mustafa'nın da bahsettiği e, konu aklıma getirdi Cenab-ı Hak Şeyh Efendi Hazretleri. Şeyh Efendi Hazretleri bir sohbetinde buyurmuştu ki o kimseler, seyri ilallah yapan kimseler deniz kıyısındaki kum tanelerinin sayısını Cenab-ı Hak onlara bildirir dilediği zaman. Yani kumsalda kaç tane kum var onun hesabını bildirir. Bu bize anlaşılması çok zor gelen bir mesele ama eşyanın hakikatini bildirir ya. Eşya ne? O da eşya işte. Yaratılmış olan eşya. Dünyada, evrende aklınıza ne geliyorsa onların gerçek sayısını Cenab-ı Hak onlara, o kimselere bildirir. Buna akıl ermez. Çünkü akılla olacak iş değil bu. Az önce dedik ya aşkla olacak iş. Aşkın varsa anlarsın diyor Şeyh Efendi Hazretleri. Yani bu aşkımızın farkında olalım. Cenab-ı Hak inşallah aşkımızı artırsın, çoğaltsın. Meclisimizi saitler meclisi yapsın. Şakirtler meclisi yapmasın Allah muhafaza. Ee, varsa da onları da bizleri de af mağfiret eylesin içimizde. Hepsini rızasına uygun kimseler yapsın bizleri inşallah. Cenab-ı Hak bizlere hayır versin. Biz ondan ancak hayır talep ediyoruz. Ee, sayımızı bereketlendirsin, artırsın inşallah. Aşkımızı artırsın. Kendi yolunda hizmetimizi artırsın. Çünkü e, yine e, mübarekler ne diyorlar? Vuslat gibi nimet mi olur? Ya Rab nice şükredeyim. Hizmet gibi devlet mi olur? Ya Rab nice şükredeyim diyor. O Mehmet Nuri Naksibendi Hazretleri mübarek. Yani vuslat, Allah'a ulaşmak gibi bir nimetten başka nimet olamaz ki. Yani Cenab-ı Hakk'a ulaştığı zaman insan başka ne ister? Ne cennet ister, ne e, gılman ister, ne huri ister. Cenab-ı Hakk'a ulaşan kimse. Cenab-ı Hakk'a ulaştı mı vuslat, et, vuslat etmek o demek, ulaşmak demek. Ulaştı mı daha artık hiçbir şeye gerek yok. Derviş rahmetullahi aleyh öyle derdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah'ım derdi, Allah'ım, Alim derdi. Allah senin olunca her şey senin. Yani Cenab-ı Hak'la birleştiğin zaman onun yaratmış olduğu bütün şeyler aynı zamanda senin de ya. Ama onu becerememişsen neyin var ki? Hiçbir şeyin yok. Hepsi onun çünkü. Allah rahmet eylesin.
Hizmet gibi devlet mi olur? Yani e, Allah'a hizmetten daha güzel bir mertebe yok ki. En yüksek mertebe kulluk mertebesi. Allah'a hizmet mertebesi. Ondan daha yüce, daha yüksek bir mertebe yok. Çünkü sonunda o hizmetin sonunda Allahu Teala'nın rızası var. Rızayı bari var. Yani Cenab-ı Hakk'ın senden razı olması ve seni kabul etmesi var. Sana bir kere kulum dediği zaman iş bitiyor zaten. Bir kere kulum demesi iş bitiyor. Sultanımız rahmetullahi aleyh hazretleri bütün gayretimiz onun içindir derdi hep. Bütün gayretimiz Cenab-ı Hak bize ruh-i mahşerde bir kere kulum desin. Gecesini gündüzüne onun için kattı mübarek. Ömrünü sırf bu insanların hizmetine verdi. Yeter ki onlar Allah'ı, peygamberi, İslam'ı, imanı tanısın. Şeytanın peşinden, dünyanın peşinden düşüp gitmesin. Bütün ömrünü bu yolda heba etti mübarek. Ve Allah'ın da büyük nimetlerine kavuştu elhamdülillah. İnşallah Cenab-ı Hak makamını âli eylesin, derecesini âli eylesin. Yarın inşallah huzuru mahşerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Liva-il Hamd sancağı altında buluşmayı hepimize nasip eylesin Efendimizle beraber. Geçen böyle düşünürken orada arkadaşlar var. Birkaç tane böyle sohbet edebileceğimiz bir grup oldu elhamdülillah. İçlerinde bir iki tane namaz kılan da vardı. Otururken onlarla aklıma geldi. Dedim ya bütün e, güzellikler, bütün e, güzel insanlar, bütün Allahu Teala'nın hoşnut olduğu kimseler hep ahirette. <laughs> Yani bu dünyada Peygamber, Peygamber Efendimiz orada en birincisi. Bütün peygamberler orada. Ashab-ı kiram orada. Ee, şimdi Sultanımız Hazretleri de orada. Bütün e, evliya-i kiram orada, büyükler. E, Silsile-i Aliye'deki büyüklerin hepsi orada. Ne garibiz dedim, düşündüm bu dünyada ya. Yani Cenab-ı Hak e, inşallah bir gün o tahakkuk edecek zaten. Ama yüzümüz ak olarak buluşmak nasip eylesin. Meselemiz o, çalışmamız, gayretimiz o olsun. Yarın huzuru Resulullah'a lekelerle beraber çıkmayalım. Yüzümüz kara olmasın. Allah Resulü'nün yüzünü ekşitecek, onun e, bizden yüz çevirmesine sebep olacak Allah muhafaza e, işlerle meşgul olmayalım. Varsa da onlara tövbe edelim.
İnşallah. Sultanımız Hazretlerinin karşısına, huzuruna yine aynı şekilde çıkmayalım. Çünkü o Allah Resulü'nün yanında iftihar edecek bizi gör, bizimle beraber. Biz ne kadar gayretli olursak Allah Resulü'nün yanında o o kadar e, iftihar edecek bizimle. Sevinecek. Ve Allah Resulü de onu daha çok e, methü sena edecek. İnşallah. Yani mahcup durumda olmayalım. Sultanımız Hazretleri de bizden mahcup olmasın Allah Resulü'nün huzurunda. Bizim işlediğimiz kötülüklerden, günahlardan dolayı. Kendi nefsimiz için değil, onun için isteyelim, onun için yapalım. Çünkü o ömrünü heba etti bizim için. Allah gani gani rahmet eylesin. Cenab-ı Hak himmetlerini üzerimizde daim eylesin. Manevi huzurundan bizi ayırmasın. O devamlı bizim meclisimizde olacak zaten. Öyledir de, oluyor da zaten elhamdülillah. Çünkü e, biz bırakmayız dedi mübarek. Biz bırakmayız. Hatta bir keresinde bir müridimiz dedi bir sohbetinde mübarek, nefsi mutmainneye erişmeden eğer kabre girerse dedi, biz de Allah'ın izniyle ona yetişiriz. Onun nefsi mutmainneye ulaşmasına orada sebep oluruz. Ondan sonra melaike-i kirama teslim ederiz dedi. İşte bu yolun güzelliği bu. Yani bu yol sahip çıkma yolu. Öyle başıboş bırakma yolu değil. Biz de birbirimize sahip çıkacağız. Az önce Mustafa ne dedi? İhvanda yok olacak. Yani kendi kardeşlerini nefsine tercih edecek. Her biriniz, her birimiz bir diğerini kendimizden daha önde göreceğiz. Onu kendimize tercih edeceğiz. Eğer yemek varsa o yesin diyeceğiz. Ben aç kalayım. Güzellik varsa o alsın diyeceğiz. Ben sonra alayım. Ancak böyle olursa bereket hasıl olur. Yani buradaki maksat kendi nefsini arkaya atıp kardeşinin e, öne atmak. Onun ulaşmasını, her ne veriliyorsa, her ne varsa güzellik olarak onun önce almasını dilemek. Bereket oradan çıkıyor zaten. Bereket oradan çıkıyor. Allahu Teala'nın hoşnut olduğu mesele bu. Ki biz böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbediyoruz. Merhametini celbediyoruz. Yani Cenab-ı Hak'tan merhametli kim var? Kimse yok. Sen böyle merhametli kardeşlerine davranırsan Allah sana nasıl davranır? Tabii ki merhameti sonsuz olan Cenab-ı Hak çok daha merhametli davranır sana karşı.
İnşallah Cenab-ı Hak bu şekilde olmayı hepimize nasip eylesin. Gayemiz Allah'a güzel kullar olabilmek. Bu uğurda çalışmak, gayret etmek. Başka gayemiz yok. A, bunu da bu, bu yolda da çalışırken aşkımızın farkında olalım. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize lütfetmiş olduğu ta silsile-i aliye yoluyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den Sultanımız Hazretlerine, ondan da şimdi Mehmet e, Sultanımıza kadar ulaşmış olan o feyiz bereketin farkında olmak. Elhamdülillah. O feyiz bereket devamlı var. Artıyor gittikçe de, gittikçe de artacak. Şeyh Efendi Hazretleri de son döneminde e, bundan bahsetti. Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri de geçen yine sohbetinde bundan bahsetti. Daha da artacak. Gün geçtikçe elhamdülillah. Biz sadece farkında olalım ve e, o şekilde hareket etmeye gayret edelim. Büyüklerimize itaat edelim. Efendime söyleyeyim. Başındaki insanlar e, nefsiyle hareket etmediği müddetçe onlara itaat etmekle mes- mesulüz biz. Yükümlüyüz. Yani şeriat-ı garranın içerisinde kaldığı sürece, sınırları içerisinde kaldığı sürece e, ve tarikatın da adabına uyduğu sürece onlara itaat etmek durumundayız.